Merhaba arkadaşlar. Transfer haberlerinin yeni bölümündeyiz. Yaz transferi öncesinde gündemi değerlendiriyoruz. Videoya başlamadan önce abone olup bildirimleri açarsanız destek olabilirsiniz. Tüm gözler Barcelona'nın Lionel Messi ile potansiyel yeniden bir araya gelmesine çevrildi. Arjantinli yıldız dün Paris tarafından kadro dışı bırakıldı. İzinsiz olarak Suudi Arabistan'a gitti. Aslında planlı bir ziyaretti. Daha önce turizm elçisi olarak onlarla anlaşmıştı. Bir sponsorluk anlaşması. Messi bunun için Arabistan'a gitti. Ancak Paris onu kadro dışı bırakarak kendilerince mesaj vermiş oldu. Leo Messi sezon bitmeden Barcelona'dan transferi için elinden gelen her şeyi yapmasını istedi. Çünkü Arjantinli yıldız sezon bitmeden geleceğinin nasıl görüneceğini bilmek istiyor. Lionel Messi'yi Camp Nou'ya getirmek için Xavi dün muhasebecilerle bir araya geldi. Bu görüşmeye Başkan Laporta da katıldı. Serbest oyuncularla anlaşmak nispeten daha kolay. Ancak La Liga maaş kuralı Katalanlar için en büyük sıkıntı. Bunu çözmek için dört koldan uğraşıyorlar. Barcelona tasarrufa gitmek için kulüp kanalı olan Barça TV'yi kapattı. Kanal yılda 13 milyon euro zarar ediyordu. Messi transferi için 24 yıl sonra kanalın yayın hayatı dün gece sona erdi. Gelecek sezon olası hücum hattı. Dembele, Lewandowski ve Messi. La Liga'nın ve Şampiyonlar Ligi'nin ciddi talibi olabilirler. Finansal fair play için Leva'ya en uygun alternatif Abu. Aubameyang gelmeye hazır. Chelsea'den ayrılarak Barcelona'ya dönmek oyuncunun hakkındaki tek şey. Farklı takımlardan da teklif aldı. Ama onlara Barcelona olmazsa yanıt verecek. Chris Smalling Roma'dan ayrılmayı düşündü. Ancak kalıyor. Haziran 2025'e kadar yeni bir anlaşma yapıldı. Şu anda son aşamalarda ve önümüzdeki günlerde imzalanacak. Rafael Leao bu sezon yine inanılmaz bir performans sergiliyor. Milan mümkün olan en kısa sürede uzun vadeli bir anlaşma imzalamak için ısrar ediyor. Çok yetenekli, kendi tarzı olan bir oyuncu. Birkaç takımdan teklif de almıştı. Paris oyuncuyla görüşme yaptı. Hatta anlaşma için zemin aradılar. Ancak Leao'ya Milan tarafından büyük bir baskı var. Kalması için adeta seferber oldular. Çağlar Söyüncü'nün Atletico Madrid'e transferi onaylandı. Milli savunmacı beklenildiği gibi Simeone'nin takımına imza attı. Henüz resmi duyuru yapılmadı. Ancak ay sonunda Çağlar yeni takımına katılacak. Tuchel geri döndüğünde Neuer'i bir numara yapmayı planlıyor. Yann Sommer muhtemelen yaz aylarında Bayern Münih'ten ayrılacak. 34 yaşında yedek olmak istemiyor. Juventus Chelsea'de sadece bir sezon geçirdikten sonra mutsuz olan Koulibaly için bir hamle planlıyor. Ancak 31 yaşındaki Senegalli onlara hiç sıcak bakmıyor. Daha önceki yıllarda Juventus'a olası transferi konusunda ne düşünüldüğü sorulmuştu. Senegalli futbolcu, ben ve Juventus mu? Çıldırdınız mı? Juventus'a asla transfer olmam. İtalya'da Napoli dışında bir takımda asla forma giymem. Napoli taraftarına ihanet etmem demişti. Dortmund yıldızı Marco Reus da yeni kontrat imzaladı. Son videoyu montajlarken resmi açıklama yapılmıştı.
Barcelona Jordi Alba'yı göndermeye çalışıyor. Maaş kesintisini kabul etmezse Jordi Alba'ya gelecek sezon brüt 36 milyon euro ödemek zorunda kalacaklar. İçeride birikmiş büyük bir maaşı vardı. Oyuncuyu eski takımı Valencia'ya geri göndermek istiyorlar. Alacaklarının bir bölümünü bırakması istendi. Ancak Alba tarafı henüz yanıt vermedi. Tottenham United maçına deplasmandaki Manchester United taraftarları damga vurdu. Maç boyunca yazın görüşürüz Harry Kane tezahüratları yaptılar. Manchester'ın kırmızısı Kane'i bekliyor. Kontratının bitmesine bir yıl daha var. 60-70 milyon euroya onun transferini bitirmek istiyorlar. Ancak Tottenham 100'den aşağı bırakmak istemiyor. Bu arada Harry Kane kupasız rekorlar kırmaya devam ediyor. Premier Lig tarihinin en golcüsü olmasına 52 gol kaldı. 2 sezon ona yetecektir. Belki United formasıyla bunu başaracak. Guardiola İlkay hakkında konuştu. İlkay Gündoğan çok önemli bir oyuncu. Takıma sessizce liderlik ediyor. Konuştuğu zaman herkes onu dinliyor. Her anlamda özel oyunculardan birisi. Onu seviyorum, ona bayılıyorum. Evliyim ama onu seviyorum dedi. Brighton yaz transfer döneminde James Milner'ı bedelsiz olarak kadrosuna katmak istiyor. Şaka gibi gelebilir ama dünyanın en iyi top oynayan takımlarından birisi onlar. Milner'ı transfer ederek kadrolarını genişletmek istiyorlar. Dybala sosyal medya hesabından United Tottenham maçını izlerken bir hikaye paylaştı. Hayali Premier Lig, United'dan teklif bekliyor. La Joya için kırmızılardan henüz bir ilgi yok. Ten Hag Dybala konusunda ne düşünür tahmin etmek zor. Sadece 12 milyon euro olması United için bile çok cazip. Maddi olarak Dybala yeteneklerine sahip bir oyuncuyu 12'ye almanız imkansız. Mason Mount bu yaz Liverpool'un bir numaralı transfer hedefi haline gelmiş durumda. Zaten Lampard da iyi gitmiyor. Büyük ihtimalle sezon sonunda ayrılacak. Chelsea'nin iyi bir bonservis beklentisi olacaktır. Ancak Liverpool için hava hoş. Maddi olarak çok rahatlar. Bu yaz iyi para harcayacaklar. Moises Caicedo, Real Madrid'i seviyorum. Real Madrid için oynamak her zaman hayalim olmuştur. Şu anda işleri çok iyi yapıyorum. Öyleyse neden bir gün Real Madrid'e katılıp Şampiyonlar Ligi'ni kazanmayayım? Bu benim en büyük hayalim dedi. Son transferde Arsenal'ın kapısından dönen oyuncu Real Madrid'e mesajı verdi. Tabii ki Real Madrid cephesinden bir ilgi yok. Orta saha için onların hedefi Bellingham. İddialara göre İngiliz yıldız yakın çevresine Real Madrid'e gitmek istediğini söyledi. Dortmund önümüzdeki günlerde İspanyol kulübüyle görüşmelere başlayacak. 30 yaşındaki Wilfried Zaha yaz aylarında bedelsiz olacak. Dünyanın birçok yerinden ilgi var. En ciddi olan Katar takımları. Oradan iyi teklifler aldı. Ancak Avrupa'da kalmak ilk önceliği gibi duruyor. Birkaç yıl önce taraftarı olduğu takımın Arsenal olduğunu açıklamıştı. Arteta'nın takımından henüz bir ilgi yok. Ancak piyasanın özel oyuncularından birisi. Bir teklif gelirse bunu kabul etmesini bekliyoruz.
Carlo Ancelotti konuştu. Real Madrid'in gelecek projesinde bir 9 numara almamız lazım. Bunu söylüyorum çünkü Karim Benzema'nın yaşı var. Tabii ki çok iyi gidiyor. Bu konuda hiçbir zaman sorun yaşamadık dedi. Haaland'ı istiyorlar. Ancak Guardiola onu bırakma taraftarı değil. Norveçli rekorlarla dolu bir yıl geçirdi. Haaland 32 maçın ardından bir sezonda Premier Lig'de en çok gol atma rekorunu yakaladı. Bir sonraki maç büyük ihtimalle rekoru kıracak. Ayrıca sezonu 3 kupayla bitirebilir. Real Madrid onun için istekli ama işleri oldukça zor. Aymeric Laporte Manchester City'den ayrılma fikrine açık. Daha önce adı Barcelona ile geçen oyuncuya Tottenham talip oldu. İngiltere'de kalmak onun için oldukça iyi bir seçenek. Ayrıca Tottenham'da sürekli 11 oynama şansı var. Bayern Münih Kolo Muani için görüşmelere başladı. Oyuncunun menajeriyle yapılan ilk görüşme olumlu geçti. Ancak henüz somut bir anlaşma söz konusu değil. Kolo Muani şu anda Bayern'in listesinde üst sıralarda. Almanlar için Osimhen sanırım pahalı geldi. Ayrıca Kolo Muani'nin ısrarla Bayern'e gitmek istediği biliniyordu. Frankfurt ve Bayern anlaşırsa transferde başka bir engel yok. Eric Bailly ve Alex Telles United'a geri dönüyorlar. Ay sonunda iki oyuncunun da şu anda bulunduğu takımlarıyla kontratı bitiyor. Galatasaray Telles için hamle yapmaya hazırlanıyor. Oyuncuya Arabistan'dan da ilgi var. Sarı kırmızılı yönetim onun peşine düştü. Telles geçtiğimiz günlerde Galatasaray'ı her zaman kalbimde taşıyorum açıklaması yapmıştı. Tekrar dönmek isteyecektir. Ama şartların yerine getirilmesi gerek. Nelsson'un satışından elde edecek gelirin bu transferde kullanılması gündemde. Ayrıca bir de stoper transferi bekliyoruz. Nelsson'un satışı gerçekleşirse Marcao için hamle yapılabilir. Bu sezon abartısız 10 kez sakatlandı. Sevilla onu bırakabilir. 15 milyon euro ödediler. Ancak sakatlıklarla dolu bir yıl oldu. Galatasaray Uğurcan Çakır için Trabzonspor'a durumunu sordu. Milli kaleciye Avrupa'dan da ilgi var. Bordo Mavili takımdan ayrılmasına kesin gözüyle bakıyoruz. Ancak Galatasaray ihtimali bizim için sürpriz olacaktır. Beşiktaş maçında 25. Süper Lig maçına çıkan Mertens'in Galatasaray'la kontratı bir yıl daha uzadı. Norwich City Galatasaray'la Rashica konusunda ön bir anlaşma sağlamıştı. Transfer için öncelik hakkından bahsediliyordu. Ancak Premier Lig'e çıkan Burnley de teklif yaptı. Bu hem oyuncu hem de Norwich'in aklını karıştırdı. Galatasaray onun kalmasını istese de gelecek sezon onu tutmak zor olacak. Kerem Aktürkoğlu'na çok ciddi bir ilgi var. 8 milyon euroluk resmi teklif geldi. Dortmund pazarlıklara 8'le başlamış oldu. Kerem'in sonraki hamlesi için en mantıklı adres olabilir. Ancak sarı kırmızılı takım için bonservis beklentisi çok daha yüksek. Bu arada Dortmund uzun süredir Kerem'in peşinde. İlk teklifin düşük olması tamamen pazarlıkla alakalı. Mauro Icardi'nin yönetime Paredes transferini önerdiği haberleri çıktı. Arjantinli yıldız için Galatasaray'ın hamle seçeneği var. 28 yaşındaki oyuncunun bonservisi Paris'te. Sezonu Juve'de kiralık geçirdi. Bir yıl daha kontratı var. Galatasaray bunu fırsata çevirebilir. Fenerbahçe Rangers'tan Ray Kent'le ilgileniyor. Bu sezon İskoçya Premier Ligi'nde 29 maçta 3 gol attı, 10 gol pası verdi. Yaz aylarında bonservisi elinde olacak. İngiliz oyuncu henüz 26 yaşında. Premier Lig'den de ilgi var. Fenerbahçe transferi bir an önce bitirmek istiyor.
Portekizli çalıştırıcı Jesus, İranlı forvet Mehdi Taremi'nin transfer edilmesini istedi. Taremi 2 yıldır özel bir oyun oynuyor. Skor üretmekte hiç zorlanmayan oyuncu 30 yaşında. Bu sezon 45 maçta 25 gol attı, 12 gol pası verdi. Gelecek sezon geleceği belli olmayan Valencia gibi 37 gole katkı yapmış oldu. Onun durumu da hala soru işareti olmaya devam ediyor. Ancak internasyonel haberlerinin azaldığını söylemek lazım. Ferdi Kadıoğlu için Fenerbahçe yazılı olarak 3-4 takımdan teklif aldı. Son günlerin en çok konuşulan teklifi Newcastle oldu. Premier Lig takımı bu sezonun star takımlarından biri. Ferdi için çok önemli bir transfer olacaktır. Bonservisi en çok tartışma konusu olan olaylardan birisi. Cenk'in rekorunu kırabileceği iddia ediliyor. 23 milyon euro Ferdi'yi Süper Lig tarihinin en pahalısı yapacaktır. Bir bek oyuncusu için zor bir tutar. Ancak çok formda. Kariyer zirvesi. Trabzonspor Bruno Perez'le karşılıklı anlaşarak yollarını ayırdığını açıkladı. Cornelius ve Nwakaeme'yi geri döndürmeyi planlıyorlar. İkisi birden olmasa bile en azından ikisinden birini geri almaya çalışacaklar. Hoca Bjelica'nın ülkesinden ciddi transfer haberleri çıkıyor. Hırvat orta saha oyuncusu Zaper son yazılan isim. 25 yaşındaki orta saha daha çok oyun kurmada ve işin müdafaa kısmında etkili. Bordo gözlemci göndererek Haji Wright'ı Sivasspor maçında tribünden izletti. Antalyaspor'un beklentisi ara transferde 10 milyon euroydu. Ancak yaz transferi için 14 istiyorlar. Ayrıca sonraki satıştan pay beklentileri de var. Beşiktaş Masuaku'nun bonservisini aldı. 2 milyon euro karşılığında West Ham'la anlaşma tamamlandı. Sezon başındaki madde devreye girmiş oldu. Beşiktaş 32 yaşındaki kanat oyuncusu Borini için girişimlerini hızlandırdı. İtalyan yıldız henüz kararını vermiş değil. Siyah beyazlı takım bu transferde baskıyı iyice arttırmış durumda. Southampton'ın yıldızı Muhammed El Yunusi ile ilk temas kuruldu. Aslında El Shaarawy listedeydi. Ancak Roma'da gösterdiği çıkışla transferi her geçen gün daha da zor bir hal aldı. Yine ilk sırada. Ancak alternatifi El Yunusi oldu. Norveçli oyuncu 28 yaşında. Takımı Southampton büyük ihtimalle küme düşecek. Bu yüzden transfer ihtimali çok daha yüksek olabilir. Bu sezon 35 maçta gol bile atamadı. Kariyerinde değişikliğe ihtiyacı var. Kötü bir yıl geçirdi. Ancak bu onu kötü bir oyuncu yapmaz. Aboubakar Weghorst'un 16 lig maçında attığı 8 gole, oynadığı son 8 karşılaşmadaki performansıyla ulaştı. Gelecek sezon siyah beyazlı takımın en büyük gol silahı olacak. Beşiktaş bir forvet daha arıyor. Pukki için menajeriyle görüşme yapıldı. Oyuncunun kısa süre önce Norwich'ten ayrılacağı açıklanmıştı. Türkiye fikrine sıcak bakıyor. Ancak kontrat talebi oldukça yüksek. Derbinin yıldızı Gedson için Atletico Madrid'den ilgi var. Leverkusen ve Atletico masada. Sonraki satıştan %50 pay maddesi yönetimin canını sıkıyor. Bu yüzden Gedson'u satmaya sıcak bakmıyorlar.
Oh, you make me wanna talk.